Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınları TYT Matematik Soru Bankamızda seçerek yaptığımız TYT Matematik kampımıza yaş problemleriyle devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili sizler için birbirinden güzel 7 tane soru seçtim. Hazırsanız hemen birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda aynı giyim firması ile ilgili 17 yıl arayla yayınlanmış iki farklı gazete haberi gösterilmiş. Şimdi birinci haberde firma 25. yılını kutlarken Selim Bey'in henüz 20 yaşındayken kurduğu firma bu yıl 25. yılını kutluyormuş. Hemen Selim Bey diyelim, firmanın yaşı diyelim. Arkadaşlar firmayı kurduğunda, yani aslında firma 0 yaşındayken Selim Bey 20 yaşında kurduğu için 20 yaşında olacak. Şimdi firma 25. yılını kutluyorsa firmayı 25 yaşında kabul edebilirim. Yani bundan 25 yıl sonra ise Selim Bey'in yaşı 45 olacaktır. Şimdi ikinci gazete haberimiz 17 yıl sonra. O zaman 45'e 17 eklediğimde bakın burada Selim Bey 62 yaşında olacak ve Selim Bey uzun süredir yönettiği giyim firmasının yönetimini 34 yaşındaki oğlu Sezer'e devrediyor. Bir de oğlu varmış. Bakın bu yaştayken oğlu 34 yaşındaymış ve Sezer doğduğunda Selim Bey'in yaşı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar Sezer Bey 62 yaşındayken oğlu 34 yaşındaysa bakın oğlu 0 yaşındayken bundan 34 yıl önceye gidersek 62'den 34 çıkardığımızda Selim Bey'in yaşı da 28 olup cevabım E şıkkı olur. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Bir pasaport ve kimlik kartının geçerlilik süresi üzerinde yazılı son geçerlilik yılı ile alındıkları yıl arasındaki süre olarak verilmiş. Şimdi burada bir pasaportumuz var, bir tane de kimlik kartımız var. Burada bakarsak son geçerlilik tarihi, yani buraya son tarih diyelim. Burada 2025, kimlik kartında ise son yıl 2028 olarak verilmiş ama biz bunların kaç yılında alındığını bilmiyoruz. Şimdi burada kimlik kartı ve pasaportun geçerlilik süreleri toplamı 15 yıl olarak verilmiş. Ekin kimlik kartını aldığında 24 yaşındaymış. Arkadaşlar burada Ekin'in doğum tarihine bakarsam 1997. Ben buna 24 eklediğimde bakınız burası 11 2021 olacak. Yani arkadaşlar burada kimlik kartını 2021 yılında aldıysa buradaki geçerlilik tarihi 7 yıl olup buradaki geçerlilik süresi toplamı da 15 yılsa demek ki pasaportunda geçerlilik tarihi 15'ten 7 çıkardığımda 8 yıl olacak. Bundan 8 yıl önceye gidersem 2017 yılında alındığı yıl olacak. Şimdi sorumuzu okursak, şekildeki bilgiler dikkate alındığında pasaportunu aldığında yaşı kaçtır? Arkadaşlar pasaportu aldığında yıl 2017.
Ve Ekin de 1997 yılında doğduysa bu yıldan 1997'yi çıkardığımda Ekin'in bu yılda 20 yaşında olduğunu elde etmiş olurum. Üçüncü sorumuza bakarsak burada bize mod, medyan ve açıklığın tanımları verilmiş. Yaşları tam sayı olan ikisi ikiz, üçü üçüz, dördü dördüz olan kardeşler olmak üzere 9 kişi film seyretmek için sinemaya gittiklerinde iki film için aşağıdaki yaş sınırları görülüyor. Şimdi yaşlarımız tam sayı, iki tane ikizim var. Yaşlarını bilmiyorum. A, A ile kodlayalım. Üçüzlerimiz var. Üçünün yaşı B olacak. Bir de dördüzlerimiz var ve yaşları da dördünün de aynı ve C olsun. Şimdi bu durumda iki kişinin yaşı ikinci film için uygunmuş. Arkadaşlar burada iki kişi var olan A olacak ve ikinci film için uygunsa 16 yaş ve üzeriymiş. Yani buradan A'nın 16'dan büyük eşit olduğunu söyleyebilirim. 5 kişinin yaşı birinci film için uygunmuş. Arkadaşlar 13'ün üzerinde. Buradaki A kişisi zaten 2 kişi 16'nın üzerinde olduğu için 13'ü sağlayacak. Toplam 5 kişi varsa demek ki geriye 3 kişi kalıp bu 3 kişinin yaşı da B olduğuna göre buradan anladığımız aslında buradaki 3 kişinin B kişinin yaşı 13 ve üzerinde ama 16'yı sağlamadığı için demek ki 16'dan küçük olacakmış. Devam edelim. Diğerlerinin yaşlarının herhangi bir film için uygun olmadığı anlaşılıyor. Demek ki buradaki C de 13'ü de 16'yı da izleyemediğine göre 13'ten küçük olacak. Şimdi bu 9 kişinin yaşları ile ilgili veri grubu oluşturulduğunda arkadaşlar burada veri grubunu oluştururken küçükten büyüğe doğru sıralarsak bakın burada C 13'ten küçük olduğu için en küçük ve 4 kişi var. C, C, C diyelim. B 13 ile 16 arasında olduğu için ortanca 3 kişim olacak. A da 16'dan büyük olup en büyük A olacak ve bunları da AA olarak küçükten büyüğe doğru sıralamış olalım. Şimdi buradaki medyan değeri mod değerinin iki katıymış. Arkadaşlar öncelikle medyan tam ortaya gelendir. 4 geldim, 4 geldim. Bakın tam ortadaki oldu B. İşte bu değer modun yani en çok tekrar eden bakın burada 4 tane ile C, C'nin iki katına eşit olup grubun açıklığı en az nedir diye sorulmuş. Açıklık dediğimizde en büyükle en küçüğün arasındaki fark yani A eksi C'nin en küçük olmasını istiyorum. Şimdi bunun sağlanabilmesi için bakın burada A'nın en küçük, C'nin ise en büyük değerini alması gerekecek. Şimdi arkadaşlar burada biz C'nin en büyük değerini almasını istiyorsak bakın C dediğimiz sayı 2 ile çarpıldığında bize B'yi veriyor. Yani çift bir sayı olup B dediğimiz 16 ile 13 arasındaysa bunların arasındaki en büyük çift sayım 14 olacak. O zaman B'nin 14 olduğu durumda 2 çarpı 7 14'tür. Yani C'nin en büyük değeri 7'dir. Bir de A'nın en küçük değerini almasını istiyorsak A da 16'dan büyük ya da eşitti. O zaman en küçük 16 olur dersek işte bu ikisinin farkı 9'la cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuzda Ahmet Bey'in kızı babasına babacığım ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun artık yorulmadın mı diye sorduğunda hemen Ahmet Bey'in cevabına bakalım. Emekli olduğum zamanki yaşım ile Çalıştığım toplam yıl sayısının toplamı 102 olduğunda emekli olacağım. Şimdi arkadaşlar burada çalışmaya başlama süreci diyelim. Ne zaman olduğunu bilmiyorum x. Emekli olduğundaki yaşına ise y diyelim. Şimdi burada emekli olduğu zamanki yaşı yani y ile çalıştığı toplam yıl sayısı. Y yaşında emekli oldu, çalışmaya x yaşına başladıysa bu da y eksi x yıl çalışacaktır. İşte bu toplam 102 olduğu zaman emekli olacakmış. Ahmet Bey bugün 50 yaşındaymış. Bugün 50 yaşında ve 22 yıldır çalıştığına göre o zaman 50 yaşında olup bundan 22 çıkardığımızda demek ki Ahmet Bey 28 yaşında çalışmaya başladı. Yani buradaki x değerimiz 28. O zaman hemen x yerine 28 yazalım. 2y eşittir. Eksi 28'i sağ tarafa attığımda 130 olacak. Yani buradan y değerim 65 olup 65 yaşında emekli olacak. Kaç yaşında emekli olacaktır diye sorulduysa cevabımız A ile 65 olur. Hemen geçelim 5. sorumuza. Nüfus cüzdanlarından mavi olanlar erkeklere, kırmızı olanlar kadınlara aitmiş. Şimdi burada iki tane kız olduğunu görüyoruz. Bakın burada Elif ve ikinci kadın diyelim. Erkeklerden de Ali Cem var. A, C. Burada da üçüncü erkek var. Bunu bilmiyoruz. E3 diyelim. Şimdi doğum tarihini bildiğimiz kişilere bakarsak 1990, 95 ve 2000. Arkadaşlar burada tarihini bildiğim en küçük kişi, burada ismini bilmediğim kadın. Gelin bunun yaşına x diyelim. Elif bundan 90 yılında doğduğu için 10 yaş büyük olacak. X artı 10 diyelim. Burada ismini bilmediğim erkek yani üçüncü erkek ise 95 yılında doğduğu için bu kişiden 5 yaş büyük olacak. Yani x artı 5 diyelim. Diğer kişilerin yaşlarını bilmiyorum. Devam edersem burada isimleri farklı 5 kişiden erkeklerin yaşları toplamı. Şimdi buradaki 3 kişi erkekti. Bunların yaşlarını bilmediğim için YZ diyelim. Öncelikle erkeklerin yaş toplamı X, Y, Z artı 5 olup kadınların yaşları toplamına eşitmiş. Kadınların yaş toplamı da bakın 2x artı 10. Öncelikle buradan x'leri ve sayıları bir araya getirirsem y artı z değerim x artı 5'e eşit olacak. Cem ve Ali'nin yaşları toplamı da bize 30 olarak verilmiş. Yani arkadaşlar Ali ve Cem'in yaşları toplamı y artı z olup bakın aslında bu 30'muş. O zaman x'in 25 olduğunu elde ederim. Kartlardaki doğum tarihleri dikkate alındığında Elif'in üniversiteden mezun olduğu yıl hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar biz x'i 25 olarak bulduysak bakın burada x yerine 25 koyduğumda Elif'in yaşı 35 olacak. Üniversiteden mezun olduğuna göre doğum yılı neydi? 1990. Bunun üzerine 35 eklediğimde işte Elif'in mezun olduğu yılın 2025 yılı olduğunu bulmuş olacağım. 6. sorumuzda AB farklı rakamlar olmak üzere Ayşenur ve Büşra'dan bahsedilmiş. Hemen yaşlarına XY diyelim. Şimdi Ayşenur Büşra'ya ben senin şimdiki yaşındayken Bugünün yılını bilmiyorum, M yılı diyelim. Şimdi Ayşenur Büşra'nın yaşındayken yani Y yaşındayken yıl 1900 AB'ymiş. Arkadaşlar bu ikisinin farkı bakın Y eksi X bize 1900 AB eksi M'yi verecektir. Sen benim şimdiki yaşıma geldiğinde yani X yaşında olduğunda yıl 4 basamaklı 19BA olacak. O zaman arkadaşlar bu ikisinin arasındaki ilişkiye bakarsak aynı şekilde buraya bunların farkı X eksi Y olduğunda bu ikisinin farkı 1900 BA eksi M olacak. Bu konuşmanın yapıldığı yıl en çok hangisi olabilir diye sorulmuş. Yani bu konuşmanın yapıldığı yıl M yılı olduğuna göre M'nin en büyük değerini bulmak istiyoruz. Gelin buradaki denklemlerimizi taraf tarafa toplayalım. X ve Y'ler birbirini götürsün. Buradan 0 eşittir 1900 AB artı 1900 BA eksi 2M olup bunu sol tarafa geçirdiğimde 2M eşittir. Çözümleme yaparsam 1900 1900 2 tane 1900 oldu. Artı 10A 1A daha 11A 1B 10B daha 11B oldu. Yani A artı B diyelim. Şimdi arkadaşlar buradaki M'nin en büyük olabilmesi için bakın burası zaten sabit sayı. O zaman buradaki A artı B'nin en büyük değerini alması aynı zamanda 2 ile çarpıldığı için burası çift. 2 çarpı 1900 çift. Yani buranın da çift olması gerekecek. Şimdi arkadaşlar A artı B en çok kaç olabilir? Bunu düşünmeye çalışırsam burada A'ya en büyük değerim 9'u verdiğimde toplamlarının çift olabilmesi için B'ye verebileceğim en büyük sayı tekle tekin toplamı çift olacaktır. Yani 7 olacaktır. O zaman 2 tane M değerim 2 tane 1900 artı 11 çarpı 16'ya eşit olup her birini 2'ye bölersek burası 8 olacak. Yani M değerim 1900 artı 88'den ikisini topladığımızda 1988 olup cevabım C şıkkı olacak. 7. sorumuzda Bakanlar Kurulu'na 65 yaş ve üzerindeki vatandaşlarımız ile 18 yaş ve altındaki vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağını önermiş. Şimdi eğer yaşı 65'ten büyük eşit olursa veya buradaki yaş 18'den küçük olursa, hatta 18 yaş ve altı denmiş, 18 yaş ve altında olduğunda sokağa çıkma yasağı varmış. Pandemi dolayısıyla alınacak önlemlerle ilgili yukarıdaki haberi gören Ayliz ve babası arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Şimdi burada baba diyelim ve kızı diyelim. Bunların yaşlarını bilmiyoruz. X yaşında, bu ise Y yaşında olsun. Bu yasak ikimiz için de geçerli olmayacak değil mi demiş. Evet baba olmayacak. Yani bu durumda babanın yaşı X, burada 65'ten büyük ya da eşit değil. Yani 65'ten küçük olmalı. Aynı şekilde buradaki kızın yaşı Y, 18'den küçük ya da eşit değil ki geçerli değil. Yani 18'den büyük olduğunu söyleyebilirim.
Yasağın sana uygulanabilmesi için en az A yıl önce doğmuş olman gerekirdi diyor. Bu babasına. O zaman eğer babasının yaşı A yıl önce doğsaydı kaç olacaktı? A yaş büyük olacaktı. İşte burada en az dendiği için demek ki X artı A yaşı 65'ten küçük olma durumunu sağlamayacaktı. Yani en az dendiği için 65'e eşit olacaktı. Bana uygulanabilmesi için de en az 2A yıl sonra doğmuş olması gerekiyordu. 2A yıl sonra doğacaksa 2A yaş küçük olması gerekecek. Yani yaşının Y eksi 2A olması gerekecek. İşte bu durumda demek ki yaşı 18'den büyük değil de 18'e eşit olacakmış. Aynı zamanda yaşları toplamının da 12A artı 6 olduğunu biliyorsak biz yaşları x, y demiştik. X artı y'nin de 12A artı 6'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin bilinmeyeni azaltabilmek adına x yerine 65 eksi a diyelim. Y'yi de tek başına bırakırsak bunu sağ tarafa attığımda 18 artı 2a diyelim. Burada x artı y'miz mevcutsa şimdi ben bu ikisini taraf tarafa topladığımda x artı y yerine 12a artı 6 dersem sağ tarafta 83 artı a elde ederim. Buradan sayıları ve a'ları bir araya geçirdiğimde 11a'nın 83'ten 6 çıkartırsam 77'ye yani a değerinin 7'ye eşit olduğunu bulurum. Ayliz bugün kaç yaşındadır diye sorulduysa bizden istenen kızın yaşı yani y değeri olup bakın biz burada y eksi 2a'nın 18 olduğunu bulmuştuk. Yani buradan y değerim 18 artı 2 çarpı 7'den 14 olup 32 olacaktır. O zaman cevabım da D şıkkı olur. Arkadaşlar yaş problemlerinden de sizler için seçtiğim soruların sonuna geldik. Bundan sonra yüzde ve karışım problemlerinden çözmemizi istediğiniz sorular varsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakın ve onları da çözdüğümüz sorulara ekleyelim. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.